Fenerbahçe maçının ikinci yarısında bir mağduriyet söz konusu dedi Galatasaray tarafı. Okan Hoca dedi ki öldürülüyorduk az kalsın falan. Hafta içi federasyona şikayete gittiler.
Canımızı zor kurtardık dedi.
Böyle durumlardan sonra biz daha maç başlamadan önce dedik ki bu işin diyeti ödenir. Buyurun. Çok net penaltı. Vücut doğal, daha doğrusu kol vücutla doğal konumda değil. Öne giderken vücudun böyle arkaya doğru açılmaz kolun. O yüzden de bu pozisyon penaltı. Çevir bunu. Maç 2-2 iken, tamam mı? Ya da maç 3-2 Samsun öndeyken Samsunspor ceza sahasında olsaydı
Asıl soru bu zaten.
%1 milyon vermek zorundaydı. Diyet ödemek istediler, ödediler. Bu. Kimse Samsunspor'un hakkı yenmiş falan umurunda değil. Fenerbahçeliler de zaten kendi açılarından bakıyor hikaye. Yani Galatasaray puan kaybetseydi diye bakıyor. Samsunspor'un falan hakkını savunmak niyetinde değiller. Biz Samsunspor'un hakkını savunalım. Kardeşim bu takım Trabzonspor'a maç vermedi. Fenerbahçe'ye de maç vermedi. Beşiktaş'a da maç vermedi. Bugün Galatasaray'a da vermiyordu. Bugün hani hep diyorlar ya Samsunspor Galatasaray arası Emre Kılınç üzerinden bir sürü şey okuyoruz falan. Maçın yıldızlarından bir tanesi Emre Kılınç. Samsunspor ikinci yarıda Galatasaray'dan çok daha iyi oynadı. 2-0'dan döndü. Adamın penaltısını vermezsen ne yapacak adam? Ne yapacak Erkut? Galatasaray bir Şampiyonlar Ligi takımı. Hem de iddialı bir Şampiyonlar Ligi takımı. Çok iyi oynadılar. Puan almak için yeterli pozisyonu ürettiler. 90 artı 5-6'da da penaltıyı yakaladılar. Adam vermedi. Geçmiş olsun. Bu kadar not alıyoruz. İşte Osimhen 2 gol, öbürü şu bir gol bir asist. Sane harika oynadı. Emre Kılınç harika oynadı. Adam 96'da futbol adına saçma sapan bir iş yapıyor. Hadi anlat anlatabilirsen derdini.